Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. RUSYA'DAN yeni tehdit. Coğrafi hedeflerimiz genişleyecek. Rusya Dışişleri Başkanı Sergey Lavrov, Rus R I A Haber Ajansı'na verdiği röportajda Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşa dair açıklamalarda bulundu. Rusya ve Ukrayna heyetleri arasında İstanbul'da Mart ayında müzakerelerin yapıldığını anımsatan Lavrov, İstanbul'da müzakereciler görüştüğünde bir coğrafya vardı. Şimdi ise coğrafya başka. Şimdi sadece Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetleri değil, Herson, Zaporijye ve bazı diğer bölgelerde söz konusu. Bu konudaki süreç tutarlı ve ısrarlı şekilde devam ediyor, dedi. Lavrov sözlerini şu şekilde devam etti. Batı durumu kötüleştirmek isteğiyle HIMARS dahil Ukrayna'ya uzun menzilli silah sevkiyatı yapıyor. Bu halde coğrafi hedefler mevcut çizgiden ileriye doğru değişecek. Bu nedenle Zelenski'nin veya onu değiştirecek başka birinin kontrol edeceği alanlarda topraklarımıza ve bağımsızlığını ilan eden cumhuriyetlere tehdit oluşturacak silahın bulunmasına izin vermeyiz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.